Öğrendiğimiz bilgileri birbirinin üzerine eklemeye devam ediyoruz. Adeta bir bina gibi her öğrendiğimiz bilgi bir kat, bir daire demek bizim için. Peki şimdiki buradaki bilgi kutucuğunda ne diyor? Burada ilk yapılması gereken 3 parantezin içerisine dağıtılır diyor. Şimdi biz açıklamayı okumadan bence önce şuradaki işlemleri yapalım. Biz cebirsel ifadelerde çarpmanın çıkarma üzerine ve parantez üzerine dağılma özelliğini çalışmıştık hatırlıyorsanız. Şimdi 10. Buna hiçbir şey yapmayacağız. Ben ne yapacağım? Parantezin içine bakacağım, işlem önceliği. Parantezin içerisinde yapılacak bir işlem var mı? Maalesef yok. Niye? X'ten eksi 2'yi çıkartamam. Toplama çıkarma işlemlerinde cebirsel ifadelerde aynı benzer terimler birbirlerinden çıkartılabilir ya da toplanabilirdi. O zaman ne yapıyorum? Eksi 3'ü parantezin içerisine dağıtıyorum. Eksi 3 ile x'i çarptım. Önce bunu. Sonrasında da eksi 3 ile eksi 2'yi çarptım. Yani artı 6. Eşittir eksi 2 dedim. İşlemde bir aşamaya geldik şu an için. Nasıl bir aşama? Biz artık denklem çözmeye başlayacağız ama eşitliğin bu tarafında yapılacak bir işlem var. Nedir o? Sayıları birbirleriyle toplamak. Eksi 3x herhangi bir sayıyla toplayamam ama artı 10 ile artı 6'yı topladığımda artı 16 eşittir eksi 2 diye bir şey buldum. Peki buradan sonrası artık çorap söküğü. Eksi 3x burada sabit bırakıyorum, yalnız bırakıyorum. Bu tarafta eksi 2 vardı. Artı 16'yı da bu tarafa aktardım. Eksi 16 oldu. Eksi 3x eşittir eksi 18 oldu. X'i ben yalnız bırakmak istiyorum. Onun için her iki tarafı x'in önündeki sayıya böldüm. Eksi 3'ler gitti. X eşittir eksi bölü eksi. Aynı olduğu için çarpmada olan özellikle aynıydı. Neydi? Aynı ifadeler birbirine bölünürse pozitif olur. 18'i 3'e böldüğümde de artı 6 cevabını bulurum. Tıpkı burada olduğu gibi. Arkadaşlar artık öğrendiğimiz her şeyi uygulayabiliyoruz farkındaysanız. Bunun değerini çok iyi biliyoruz. Şimdi buradaki bu ikinci soruyu sizin çözmenizi isteyeceğim. Ve ondan sonra da diğer konularda öğrenmek istediğimiz şeyleri öğrenmeye devam ediyor olacağız. Size kolay gelsin.